Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Hepinize selam gençler, ben Utku. Bugün yepyeni bir Minecraft Hunger Games videosu ile karşınızdayım. Bugün biraz farklı bir video olacak çünkü bugün gördüğünüz üzere Bacca Challenge yapacağız. Ben de bir tane Bacca skin'i buldum. Onu kendime göre uyarladım. Ama hangi Bacca Challenge yapacağız diye soracak olursanız da istediğimiz armor'ı giyebiliyoruz fakat hiçbir secondary kullanamıyoruz yani. Mesela olta, çakmak, yay hiçbirini kullanamıyoruz. Sadece balta kullanabiliyoruz. Bu challenge'ın zorluğu da bu. Ama ilerleyen zamanlarda diğerini de yapacağım. Bu arada sadece çiğ yemek yiyebiliyoruz. Yani bu ne demek? Pişmiş veya yani bu tarz golden carrot falan yemeyeceğiz anlamına geliyor. Buradan da taş balta buldum. Güzel. Şunu atabiliriz aynen. Neden böyle bir challenge yapma isteği duydum diye soracak olur iseniz de çünkü Hunger Games videolarına hem biraz şeyi düştü. İzlenme düştü. Onu bir canlandırmak için şey yapacağım. Bu arada sanırım şunun için kullanabiliyoruz çakma. Veya kullanamıyoruz. Ben en iyisi bunları birleştireyim de şimdi challenge iptal falan olur. Hiç şey yapamam. Riske giremem yani. Şöyle yemekleri ayırayım. Golden Apple kullanabiliyoruz diye biliyorum. Çünkü elma da doğada bulunabilen bir şey. O yüzden kullanabileceğimizi düşünüyorum. Onun dışında da başka bir şey yok. Şimdi taş, balta yaptık. 3 tane iron bulup veya 2 tane daha diamond bulup demir balta yapmak istiyorum. Gold'ları da toplayayım, ne olur ne olmaz. <coughs> Ay, bunu da kullanamıyoruz, pardon. Onu yanlışlıkla kullanırım filan. İşte gayet hoş bir challenge. İnşallah tamamlarız. Solo SG diye girdim. Çünkü takım olmak yasak bildiğiniz gibi. Challenge yaparken. Yani normalde de yasak. Oo, of, güzel. Bir tane daha diamond bulursak çok güzel olacak. Acayip güzel olacak. Ve havuç da yiyebiliyoruz çünkü. Yani bu pişirilmiş bir şey değil. Ve doğada bulunabiliyor. O yüzden havuç da yenebilir diye düşünüyorum. Bunu da al. Bunları alalım. Demin bir drop yedim ama olsun.
Şimdi gençler bir tane daha elmas bulursak acayip güzel olacak. Onu da şu tepedeki tier 2'dan çıkar diye ümit ediyorum. İnşallah da çıkar yani. Yapar bir bizi. Karpuz. Karpuz da doğada bulunabiliyor aslında. Onu da alalım. Karpuz da yani doğada yetişiyor kendi kendine. Aa çıkmadı. Neyse. Ama güzel item çıktı yani. Full iron olduk. Şunları da buraya atabiliriz. Ekmeği yemeyiz. Bunlar kalsın. Bunları da atalım. Tamam. Şimdi şu taraftan doğru rotama devam edeceğim. İnşallah oradan bir tane diamond çıkar da diamond balta yapabiliriz. Yoksa işimiz bayağı zorlaşacak. Hatta önce şuradaki tier 2'ya gidelim. Almışlar mı? Lütfen bir tane diamond çıksın. Allah rızası için ya. Ama almışlar. Aynen. Keşke ben bu challenge'ı şeyde yapsaydım. Valleyside Üniversitede yapsaydım. Çünkü orada bildiğiniz gibi direkt iron balta veren bir yer var. Ve <clears throat> bayağı işimi görürdü yani açıkçası. Ve bu arada skinimi de Bacca skin'i yaptım yani. Videonun başında da söylediğim gibi. Challenge'a uyumlu olsun diye. Böyle bir şey yapmak istedim. Bu arada balığı alırım. Bacca Challenge gerçekten zor arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim. Çünkü bir tek balta kullanabiliyoruz. Baltayla da ne block hit yapabilirsiniz. Anca biraz daha uzaktan vuruyormuş diyorlar ama onu da ben tam bilmiyorum yani. Pek inanmıyorum. Ama doğru da olabilir. Şimdi haklarını yememek lazım. Bu arada bu taş balta da tahta kılıçla aynı damage vuruyor biliyorsunuz. Ay, Diamond balta da Iron kılıçla aynı damage'i vuruyor. O yüzden bir Iron kılıç gayet iyi olur ama burayı da almışlar. Kötü oldu. Baya kötü oldu. Şunu yiyelim. Bunu at. Bunu yiyemeyiz. Golden Apple dediğim gibi yiyebileceğimizi düşünüyorum. Ve yes. Yes. Hemen gidip bir tane diamond balta yapacağım. Hiç acele etmeden. Yani acele ederek daha doğrusu. Bayağı acele ederek. Hemen gideceğim şu uçakta yapacağım. Hiç ortaya da gidemem. Risk alamak istemiyorum dediğim gibi. Challenge'ı tamamlamak istiyorum. Ve lanet olsun.
Adam var. Gençler, biz bu adamı alma ihtimalimiz çok az. Şu an yani tahta kılıcımız var. Bu adam da inşallah bize gitmiyordur. Ben o zaman farm şeye gideyim. Veya buradakine gideyim. Burada da vardı crafting. O adam gelmez inşallah. Şöyle yani hızlıca gidip üst kattaki crafting'i kullanacağım izniniz olursa. Çık. Adam gelmiyor büyük ihtimalle, aynen. Gelmiyor ve bu arada şöyle bir şunu diyeyim yani. Videolarıma böyle ileri geri yorum atan bir arkadaş var. Onu da buradan diyorum biraz laflarına dikkat et. Çünkü canımı sıkıyor. Biliyorum yani. Velet olduğunu, tamam veletsin. Kanıtlamana gerek yok yani. Herkese bangır bangır ben veletim diye şey yapmana gerek yok. Anlıyorum çocuksun daha. İsmet'in veya başka YouTuber'ların bir yerlerini yalamaktan çok hoşlanıyorsun. Ama bunu gelip burada bana sen İsmet'in aynısısın, sen her şeyini taklit ediyorsun diyerek şey yaparsan o zaman sıkıntı çıkar arkadaş. Onu da söyleyeyim sana. O yüzden yani tamam, bu kadardı bu da. Şuradaki tier 1'a da bakalım. Karpuz çıktı, güzel. Yemek bakımından çok büyük sıkıntımız yok gibi gözüküyor. Armor bakımından da şu an yani gelişebileceğimiz en iyi noktaya geldik. Bir sonraki ilerleyen bölümlerde de Baka Challenge'ın diğer versiyonunu da yapacağım. Şu oku da alalım. Bunu yapamayız çünkü mantar şeyde yetişiyor ama o kaseyi de bir şeyle craftlamak gerekiyor. O yüzden mantar da kullanılamaz, yenilemez diye düşünüyorum ben. Elma yenilebilir. Tamam. Şöyle iyi yemekleri öne doğru alayım. Yani pardon, kötü yemekleri öne doğru alayım. İyiler arkaya doğru gitsin. <coughs> Onun dışında da gençler, kanalımızda 3000 aboneye bayağı yaklaştı yani. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Şu an 2800 olmuştur. Çünkü en son baktığımda 2799'du. 2800 olmuştur herhalde. Bunun için size çok teşekkür ediyorum ama şöyle bir şey de var. Ben Ekim ya da Eylül ayında video çekmeye başladım. Ve o zamana kadar yani bir sene geçti neredeyse. Bir senede de 3000 abone bence az. Ama şöyle bir şey de var. Ben hiçbir şekilde reklam yapmadım. Yani hiçbir yerde reklam almadım. Ona rağmen 3000 abone yani yine az ama en azından bileğimin hakkıyla aldım. Hiçbir şekilde yani kanal reklamı hiç yapmadım hiçbir yerde. Hiçbir ünlüyle video çekmedim. Ha, ileride çekmeyi planlıyorum ama o da daha kanalım gelişti yani. Şu anda. O yüzden videonun kaliteli olması için öyle bir şey yapacağım. Yani prim amaçlı değil.
Çünkü bir yerden sonra da tek kişi oynayınca sıkıyor. Yanıma konuk almam gerekiyor. O prim işi nasıl oluyor beyler? Kanalı daha yeni açıyorsunuz. Daha 100 abone, 200 abone adam. Gidiyor. Başkalarıyla şey yapıyor. Nasıl desem? Daha yüksek aboneli kanallardan gidiyor. Para veriyor. Ya da şey yapıyor. Başka bir şeyler ya yalvarıyor. Videosuna çıkıyor. Yani video çekiyorlar beraber. O da prime giriyor yani. Benim gözümde. Ama sırf videonun şey olması için, kaliteli olması için başka biriyle video çekmek prime girmiyor diye düşünüyorum ben. Ve 4 kişi de kaldı. Adam bulmam lazım. Demin orada adam vardı. Hiç gitmemiştim hatırlarsanız. Çünkü tahta baltamız vardı. Şimdi diamond balta var. Şu an öldürebiliriz yani. Ve iron balta da yapabiliyormuşuz. Yapsak mı? Yok lan. Ne yapacağız? Bir tane daha gold bulursak çok güzel olacak. Hem de mükemmel olacak. Bunu yiyelim. Yemeklerimiz de bitiyor gençler. Ne yapacağız? 3 kişi kaldı. Bir kişi daha bulmam lazım. Bir kişi daha bulunca deathmatch. Şunu biz alalım. Ne olur ne olmaz. Ve orada da adam gördüm. Ama full olta çakmağı var. O yüzden bizi bayağı zorlayacak gibime geliyor. Kaçalım biz. Hop takıldım. Adam bir şey craftlıyor ve diamond kılıçlı. Of, işte challenge'ın da en zor tarafı beyler. Sizin hiçbir şeyiniz yok. Bir tek iron kılıcınız var. Ama adamın seti full, olta çakmak yay, diamond kılıç. Şimdi biz bu adamı nasıl keseceğiz? Biz bu adamı nasıl keseceğiz? Lan bari yay kullanabilseydik. Bakalar yay kullanır. Bakalar yay kullanır ama challenge'da kullanamıyor nedense. Nerede bu?
Yemeklerimi de tam şeyde tüketmek istiyorum yani. Öyle yarım kalp olunca hemen yemeği yemek istemiyorum. Tam ne kadar dolduruyorsa yemek o kadar da şey yapacağım. Bu arada Iron Kask ve Iron Kılıç var. Yere kim attıysa. Evet gençler. Bakalım. Golden Apple da var. Bu adam acayip gelişmiş ya. Bu adam süper gelişmiş. Ne yapacağız? Taktik yapacağız. Taktiği nasıl yapacağız? Şu anda onu düşünüyorum. Şu şeyleri sıkıştırabilirsek. Ve öldük beyler. Evet, düşündüğümü yaptım ama adam beni yakmasaydı büyük ihtimalle öldürürdüm. Düşündüğüm şey oldu. Adam da Bacca Challenge yaptığımızı öğrendi. Ne hoş. Canımızı Allah! Canımızı fullleyeceğiz. Veya sıçacağız. Sıçtık. Kaçalım. Düşünüyorum şu anda ne yapabiliriz. Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Regenleneceğiz, kaçacağız çünkü o yüzden. Chestler de yenilendi. Canımı doldurunca bu adama dalacağım. Ama adam tabii chestlere gidecek. Gel şimdi sen buraya. Orada yakmasaydı adam bizi büyük ihtimalle bu adamı alacaktık ya. Keşke dalsaydım adama. Çok ben de hatalar yaptım yani. Şuradan bir tane bir şey çıkmadı. Şunları doldur şuraya. Gel bakalım.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Şu an aynı taktiği yapmak istiyorum. Gel hadi. Takıl oraya. Ay adam Gapple yedi be.
Lan oç. Gel. Onu yedirtmem Allah yiyecek. Hadi. Abi videonun buraları çok şey oldu. Hiç konuşmadım. Ve yes. GG beyler. Adamı kestik. Güzel bir şekilde. Ve Baka Challenge'ı da tamamlayacağız. Ve şunu yapmak istiyorum. Çünkü adam yakmak için kullanmayacağım bunu. Sadece bu itemleri yakmak için kullanacağım. O yüzden sorun yok diye düşünüyorum. Şunları yakalım. Ve bu arada oyun da droplanmaya başladı. Azıcık. Yani çok azıcık. Ama sorun değil. Bunu da atalım. Bunun için kullanabilirim galiba FNS'i. Çünkü dediğim gibi adam filan yakmadım. Sadece itemleri yaktım. O yüzden bence kural ihlali değil. Şimdi şunu da yaksaydık keşke. Neyse. Şöyle kimsenin bulamayacağı bir yere atalım. Burada kimse bulamaz. Güzel. O da full diamond adamı kestik. Yani full iron adamı kestik. Onun adamın da 4 tane gapple'ı varmış ha. Bu adamın da zırhı bayağı iyi. Bakalım <laughs> yapabilecek miyiz? Challenge'ı tamamlayabilecek miyiz? İnşallah tamamlarız. Adamın durumu da kaskı yok. Onun dışında zırhı yok. Aa işte kılıcı demir. Adam beni yakmayı planlıyor. Adamın PvP'si de çok iyi değilmiş ya beyler. Lan. Ve GG beyler. Baka Challenge'ı çok güzel bir şekilde tamamladık. Tamamlamayı başardık. Güzel de bir video oldu. İlk denememde yaptığım için de gayet mutluyum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yani unutmayın değil. Sevinirim yani. O da ağız alışkanlığı olmuş. Abone olup yorum ve like atarsanız sevinirim daha doğrusu. O PvP serverımıza da bekliyoruz. PokerPvP.minecraft.to IP adresi açıklama kısmında bulunuyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu skin'i de çok sevdim vallahi. Tam yani ne seveceğim o tuhaf bir skin. Yarısı baka yarısı ekstrem sümük. Görüşürüz. Bir sonraki videoya kadar sizden ayrılıyorum. Bay bay.